Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Asperox Sarı Güç'ün araçlar üzerinde etkisini deneyeceğiz. Bu kapı aralarındaki pislikler oluyor, yağ birikintileri falan genelde. Hem oralarda hem de jantlarda deneyeceğiz. Bu yağ birikintilerini temizlediğini, bayağı etkili olduğunu söylüyorlar. Onları bir deneyip göreceğiz. Aynı zamanda jantlarımıza da sıkacağız. Etkisi var mı diye bakacağız. <coughs> Bakalım dediği gibi 5 saniyede temizliyor mu? Detaylı bir temizlik yapacağız aracımıza da. Buralarda çok yağ birikintileri birikiyor. Hepinizin arabasında da büyük ihtimal öyledir. Şuralarda da. Şimdi bir de üstüne bir kat köpük vurduk. Suyumuzu vurup ne kadar temizlediğini, ne kadar etkili olduğunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, bahsettikleri kadar gerçekten varmış. Jantlar tertemiz oldu. En ufak pislik bile bırakmadı. Kapı arasındaki yağları da çok güzel aldı. Görüyorsunuz, hiçbir pislik bile bırakmadı yani. Gayet iyi bir şekilde temizledi. Arkadaşlar ben beğendim ürünü. Gerçekten temizliyor, güzel bir ürün. Sizin de almanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim, hayırlı günler.